Webtures Talks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuğumuz Logosoft İş Geliştirme Müdürü Yiğit Öner. Yiğit Bey merhaba.
Merhabalar. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğiniz için. Logosoft aslında herkesin bildiği bir firma ve pek çok alanda da dijital çözümler sunuyor. Bu çözümler üzerinden e, dijital hakkında konuşacağımız bir bölüm olsun istiyorum. Şimdi bu çözüm alanlarından bir tanesi de yapay zeka ve makine öğrenmesi. Bu konuyu da yine pek çok açıdan ele alabiliriz ama çok klasik bir soruyla başlamak istiyorum. Yapay zeka ve makineler bizim işimizi ele geçirebilir mi?
Evet, bu bizim de çok etkinliklerde değindiğimiz bir konu. Aslında e, geçirmeye başladı bile diyebiliriz. Özellikle belli e, başlı alanlarda böyle kendini çok tekrarlayan, rutin işlerin yoğun kullanıldığı, rutin işlerin tekrarlandığı e, yerlerde insanın yerini e, almaya başlıyor. Hatta başladı. Günlük hayatta da aslında kullanıyoruz çoğu yerde e, yapay zekayı. Ancak e, yapay zekanın insanın işlerini tamamen ele geçirebileceği düşüncesi de biraz abartılı bir öngörü bence. E, birçok alanda işimizi kolaylaştıracak. Buraya odaklanmak bence daha önemli. Yani işimizi kolaylaştırması, e, bizle beraber daha verimli hale getirmesi benim için daha büyük bir öncelik gibi geliyor. Yani işimizi elimizden almaktan ziyade hayatımızı daha kolaylaştıracağı noktaya ben değinmek istiyorum, vurgulamak istiyorum. E, ama tabii hayatın da bir gerçeği var. Bazı işleri de değiştiriyor. Bazı meslekleri tamamen öldürüyor. Bizler de burada ona göre kendimizi konumlandırmamız e, gerekiyor. Dünyayı yakın takip etmemiz gerekiyor. E, yenilikleri, değişime ayak uydurmamız gerekiyor. Çünkü bir pozisyonu, bir işi, e, bir mesleği aslında kapatırken daha başka e, fırsatlar doğuruyor. Önemli olan buradaki yetkinliklerimizi arttırmak, e, oradaki becerilerimizi arttırmak e, diye düşünüyorum. Yoksa e, gayet keyifli gelişmeler var. İşte örneğin sürücüsüz araçlar. Bu teknolojiyi çoğu yerde okuyoruz. Daha sokaklarda belki Türkiye'de hiç görmedik ama yurt dışında özellikle işte sürücüsüz giden tırlar e, başladı. E şimdi bu bir yerden bakınca e, şoförlük mesleğini bitirecek diyebiliriz. Artık lojistik sektöründe burada köklü bir değişim olacak. Bu çok belli. Bunu görüyoruz. Belki beş sene sonra, belki on sene sonra, belki de iki sene sonra burada önemli değişiklikler olacak. E, şimdi burada bir şoförlük mesleği, işte tır şoförü belki o gerek duyulmayacak. Ama sürücüsüz araçları geliştirme tarafında burada buradaki yazılımcı, buradaki analiz e, tarafında daha farklı e, meslekler kıymetlenmiş olacak. E, işte daha hadi o uzak bir e, senaryo diyelim ama günlük hayatımızda işte üretim tarafında özellikle birçok fabrikada artık robotlar kullanılıyor.
Yapay zeka ile beraber montaj hatlarında özellikle e, sürekli böyle tekrarlanan e, işlerde ya da e, tehlikeli işlerde insan çalıştırmak yerine firmalar artık robot çalıştırmayı tercih ediyor. E, bu belki e, hatasız üretim için, belki tehlikeli işlerde insan canını e, riske atmamak için. E, ama genel anlamda firmaya fayda da sağlıyor, verimlilik de sağlıyor. Yani bunun önüne geçmek mümkün değil. Çünkü robot e, acıkmıyor, robot mola istemiyor, robot gece uyumuyor. O yedi yirmi dört e, bozulmadığı takdirde çalışmaya devam ediyor. Daha hızlı, daha verimli, daha hatasız işlemler ortaya çıkarıyor. Bu da firmaların verimliliği açısından önemli. Şimdi biz burada e, teknolojiye, yapay zekaya, makinelere düşman olarak bakmaktansa e, ya bu mavi yakanın yerini alıyor gibi bakmaktansa e, burada robot dizaynına, robotların algoritmasına, robotların yazılımına, programlamasına yönelip yeni bir meslek olarak, yeni bir uzmanlık kendimize katmamız daha e, bence doğru bir yaklaşım oluyor. Çünkü bu e, önüne geçemeyeceğimiz bir teknoloji, önüne geçemeyeceğimiz bir ilerleme. E, yine çağrı merkezleri örneği var. Yani artık bir bankaya örneğin aradığımızda direkt bir müşteri hizmetlerine ulaşmaktansa e, bir sesli e, robotla karşılaşıyoruz. O bizi e, sorularımızı cevaplandırıyor. Ya da bir e-ticaret sitesine girdiğimizde chat ya da herhangi bir hatta firmanın sitesine girdiğimizde chatbotlarla muhabbet edebiliyoruz. Sorumuza cevap alabiliyoruz. E şimdi bu müşteri hizmetlerini tabii ki de etkiliyor. Yani siz şey de diyebilirsiniz. Yani müşteri hizmetleri mesleğini ölüyor, işte bu kadar kişi işsiz kalacak. Bu da bir yaklaşım. Ama e, chatbot üzerine yeni de bir meslek çıkıyor aslında. Yani onu da sonuçta oradaki robotu dizayn eden, geliştiren de bir meslek ortaya çıkıyor. Yani buradaki mesele katma değere odaklanmak. Yani kendini tekrarlayan basit rutin işler yerine daha farklı alanlara odaklanmamız gerekiyor. İşte fatura kesme işi örneğin. Yani bu çok aslında basit bir iş. Ya da işte e, şirketlerde çalışanların bordrosunu hesaplama. Artık buralar robotlara kayıyor. İşte R P A'lere kayıyor. E, üretimde robotlara e, kayıyor. E, çağrı merkezi yerine chatbotlara kayıyor. Evet, yapay zeka makine işimizi ele geçirebilecek mi? Eğer böyle e, bir işte uğraşıyorsak e, geçirecek. Ama yerine daha farklı e, meslekler oluşturacak.
Evet, burada da yani özellikle hani kariyer yolculuğumuzun başındaysak, e, nasıl farklı meslekler oluşabilir, nasıl farklı yetkinlikler katabilirim kendime? Onun üzerine düşünmek gerekiyor. Gerçekten dönüşüm ve dijitalleşme çok hızlı ama bu benim işimi elimden alacak demek yerine yeni açacağı iş alanlarında ben neler üretebilirim, neler yapabilirim? Tabii ki kariyerinin başında olanlar burada daha avantajlı. E, oraları biraz daha düşünmek gerekiyor. Bu dönüşüme de tanık olmak bence çok heyecanlı. Tabii ki bazı meslekler, e, eskiden vardı, şimdi yok. Bugün olanlar yarın olmayacak.
E, bunlar için de biz ne yapabiliriz onu bulmak gerekiyor. Şimdi dijital dönüşüm demişken, e, ve Logosoft bugün konuğumuzken bulut bilişimden de bahsedelim istiyorum. E, dinleyicilerimiz bence biliyorlardır zaten ama bulut bilişim nedir? E, nerede bize fayda sağlar? Sizden bir duyabilir miyiz?
E, tabii bulut bizim aslında en sevdiğimiz alan. E, asıl işimiz, uzmanlığımız. İçerisinde çok da e, farklı disiplinler barındırıyor. Ee, özellikle pandemi sürecinde de iyice e, değer kazandı. İşte insanların uzaklık, uzaktan çalışmaya başlaması, ekip çalışının, çalışmasının, işbirliğinin öneminin artmasıyla beraber e, yeni alanlar ortaya çıktı. E, biz de burada aslında uzman, uzmanız diyebiliriz kendimiz için. Şimdi tabii iş dünya da değişti. Ticaret yapma şekli, iş fabrikanın çalışma şekli değişti. E, birden farklı lokasyonlu e, birbirine bağlı e, fabrikalar ortaya çıktı. E, farklı lokasyonlardan bağlanmak e, gerekiyor. E, veri çok önemli e, noktaya geldi. Eskiden bu kadar e, veriyle e, oyun oynayamıyorduk. Yani sadece data olarak tutuyorduk. Artık o datayı anlamlandırmaya e, başladık. E, güvenlik yine çok önemli. Esneklik, ölçeklenebilirlik çok önemli. Yani bunlar aslında son e, belki on beş yirmi yılda konuştuğumuz konular. Yani eskiden bir sistemi kurardık. O yıllarca devam ederdi. Ama şimdi öyle değil. Bu sistemler sürekli büyüyor, küçülüyor. Özellikle bazı sektörlerde, işte örneğin e-ticaret sektöründe sistemler çok dalgalı. Yani özel bir gün son dört Şubat'sa bambaşka bir noktaya gidiyor kullanımlar. E, ama on altı Şubat, on yedi Şubat'ta normal ölçeğe gidiyor. E, bu büyümenin, bu esnekliğin sağlanabilmesi e, normal yapılarda pek mümkün değil. Bunun için bulut bilişimi e, kullanmak gerekiyor. E, yine bu, bu tarz böyle büyük yapıların güvenliğini sağlamak, e, dataların yedekliliğini sağlamak, güvenli bir şekilde datanın yedekliliğini sağlamak. E, eskisi eski yöntemlerle, eskisi çalışma e, şek-, yani eskisi gibi çalıştığımız e, şekillerde çok kolay olmuyor. Yönetimi kolay olmuyor, maliyeti kolay olmuyor. Birçok risk barındırıyor içerisinde. E, bunun için bulut bilişim önem, önem kazandı. Yani örneğin işte Şubat ayında yaşadığımız büyük deprem felaketinde e, tabii çok fazla e, canımız yandı. Çok fazla e, kişiyi kaybettik. Ama oralarda bir de e, data krizi oldu. Yani e, normal hayatta insanlar dönmeye başladıkça, işlerine dönmeye başladıkça bir de iş hayatındaki etkilerini görmeye başladılar. Yani sadece aslında binalar yıkılmadı. E, fabrikaları da yıkıldı. O güne kadarki bütün verilerini kaybettiler. E, datalarını kaybettiler. Yani bu, bu tarz e, aslında genel anlamda baktığımızda sadece e, maliyet de değil, e, verilerin güvenliği olsun, yedekliliği olsun, çalışmanın kolaylığı olsun, esnekliği olsun birçok alanda fırsat sağlıyor.
Yani biz çünkü kendimiz yöneteceğimizi bunu aslında daha kurumsal yönetilen bir merkeze bırakıyoruz.
Hı hı.
Onlar bizim için yönetimini, esnekliğini ve güvenliğini sağlamış oluyor. Bunu bir kişinin yapmasıyla bir grubun yapması tabii çok daha farklı.
Evet. Yani biz böyle aslında buluttan anladığımız şey, eee, bir e-ticaret sitemiz yoksa, eee, normal bir internet kullanıcısıysak verilerimizi yedeklemek olarak düşünüyoruz bunu ve en kötü senaryoda o yedeklere ihtiyacımız olacağını hayal ederek belki çok da önemsemiyoruz bunu. Ama eğer bu şekilde iş yapıyorsak sizin verdiğiniz örnekte de olduğu gibi, ya maalesef yaşadığımız deprem felaketi sonrası, eee, benim de bir, emm, ticaret yapanlardan duyduğum kadarıyla, yani benim alacağım mı var, işte birine borcum mu var, bunun bile takip edilemediği, eee, bir durumda kalınabiliyor. Dolayısıyla sadece o verileri, eee, oraya koymaktan ziyade onu günlük hayatta bir çalışma rutinine dönüştürdüğümüzde, her şeyi oradan yaptığımızda çok daha sürdürülebilir bir sistem oluyor tabii ki, değil mi?
E tabii yani biz o bölgeye özellikle çok yardımda da bulunduk. Yani hala da yardıma devam edebiliriz bu arada. Yani bölgede yaşayıp e, bulut kullanmak isteyen e, firmalara ciddi e, krediler, e, bedava kullanımlar sağlıyoruz Microsoft'la beraber. E, orada hep şunu sorduk. Yani yedeğiniz var mı? E, dediler ki evet var ama yedek de yine e, bulutta değil, fiziksel sunuculardaydı. Fabrika yıkıldığı için tabii onlar da e, gitmiş oldu. Yani bir şekilde dünya buluta kayıyor. Yani biz bugün nasıl işte Instagram'da, Facebook'ta e, onlarca fotoğrafımızı tutuyoruz ve bunlar kaybolmuyorsa, istediğimiz zaman girip görebiliyorsak, e, şirketsel bilgilerimizi de aslında bulutta tutup e, her yerden erişimi açmalıyız. Tabii bu güvenlik kayıtları altında, yani her yerden derken e, belli güvenlik şartlarını, prosedürlerin yerine e, getirip I P'leri kontrol ediyoruz. E, ama e, gerek işte bu tarz böyle doğal afetler için, gerek e, dışarıdan gelecek tehditlere karşı e, bence en güvenli, en pratik ve en maliyeti az tasarruf sağlayabilecek şirketlere e, oradan da maliyet tarafından da kazandıracak e, yöntem e, bulut.
Hı hı. Ki zaten yani pandemi dönemini düşündüğümüzde ofisleri eve biz bu sayede taşıyabildik. Yani evden çalışmayla ilgili en büyük kolaylaştırıcı her şeyin bulutta olmasıydı.
Evet, kesinlikle bir de çok e, ucu da açık bir şey aslında. Yani sadece da, e, datayı da bulutta tutmuyorsunuz. Siz artık birçok şeyi bulut üzerindeki sistemlerle kullanabiliyorsunuz. Yani e, belki bir on yıl sonra bilgisayar bile kullanmayacağız. Herhangi bir cam ekran bizim bilgisayarımız olacak. E, oraya e, kullanıcı bilgilerini girdiğimizde e, zaten bütün datalarımız otomatik olarak gelecek. Yani bugün bu şekilde çalıştığımız firmalar, müşterimiz var bizim. Bilgisayar almıyorlar. Bulutta e, V D I dediğimiz sistemleri kurduruyorlar kendilerine. Çalışanların her biri herhangi bir e, bilgisayara, herhangi bir ekrana girip e, girişini yaptığında bilgisayarında ne varsa onu oradan kullanmaya başlıyor.
Yani çok geniş aslında. Yani sadece datayı e, fiziksel sunucuda değil de e, bulutta tutmak ya da yedeğe tutmaktan ziyade işte datayı anlamlandırmak, e, V D I gibi servisler var. E, yine e-ticaret sektöründe özellikle yoğun kullandığımız e, şirketlere esneklik e, kazandıran servisler var. İşte büyüyüp e, hızlı bir şekilde servislerin büyüyüp, yani yapının büyüyüp küçülmesi için kullanılan e, farklı servisler var. Bizler de aslında burada firmalara en doğru mimariyi anlatıyoruz. Onlar adına o mimariyi çiziyoruz. Sonrasında da kuruyoruz ve şirketlerin sağlıklı bir şekilde e, yapılarının ayakta kalmasını, çalışmasını sağlıyoruz. Çünkü şey çok önemli, maliyet. Yani özellikle bizim gibi e, doların çok hareketli olduğu e, ülkelerde verimlilik açısından maliyetleri kontrol altında tutmamız gerekiyor. E, şöyle bir örnek vereyim. Yani bir e-ticaret sitesi ya da bir online eğitim veren bir şirket, bir kurumsunuz. Online eğitim hatta çok güzel bir örnek. Burada çalıştığımız bir firma da var. Şimdi bunlar e, sabah dokuzda eğitime başlıyorlar. E, üçte dörtte eğitimler bitiyor. Şimdi sabah dokuzda özellikle öyle bir yoğunluk e, katılıyor ki eğitimlere. E, biz tabii sistemin de çökmemesi gerekiyor. Sabah dokuzda girecek örneğin on bin kişi için bir fiziksel sunucu yapısı kurmaktansa e, bunları esnek bir yapıya servis bazlı kuruyoruz. Sabah dokuzda on bin kişinin e, ayakta kalacağı bir sistem varken akşam örneğin e, yedide yüz kişilik bir sistem ayakta kalıyor. Sadece yüz kişi için para veriyor. E, bulut bize böyle artılar da sağlıyor. Yani siz ne kadar kullanıyorsanız o kadarlık bir yapı sistemi ayakta tutuyor. Fiziksel bir yapıda sağlamak mümkün değil. Yani en dolu, en yoğun güne göre, ana göre yapı kurmamız gerekiyor. E, tabii diğer tarafta bu kadar yoğun kullanılmadığı zamanlarda e, bu verdiğimiz e, para e, atıl bir şekilde bekliyor.
Aynen öyle. Orada onun boşa gitmesi yerine daha sürdürülebilir çözümlere yönelmek, daha süreci yönetebiliyor olma fırsatını sunuyor bulut bize tabii ki. Şimdi Logosoft otuz yılı aşkın süredir dijital dönüşüme öncülük ediyor. E, bu otuz yıllık dönüşümden, geçmişten ve bugünden de biraz bahsedelim. Şimdi pandemi özellikle bulut bilişim dediğimizde bence orada hani büyük bir hızlanmaya sebep oldu. Ee, gelecekte bizi neler bekliyor? Pandeminin etkisi nasıldı? Siz bu kadar hızlı bir e, değişim ve gelişim öngörüyor muydunuz? Yoksa pandemiyle beraber sizin iş e, yapış biçimlerinizde de neler değişti? Onları merak ediyorum.
Açıkçası görmüyorduk. Yani çok değil, yani bizi de çok etkiledi. Yani bir şirketin uzaktan çalışması bence çok utopik bir hayaldi. E, gerçekçi gelmiyordu bana. E, ama şu anda e, herhalde fiziksel olarak çalışan firma sayısı çok azdır. Pandemiyle beraber herkes uzaktan çalışmaya döndü.
E, ya da hibrit e, çalışıyorlar ve belli günler e, şirkete gidiyorlar. E, bu bile aslında e, yıkıcı yenilikler kattı. İşte Teams gibi, Zoom gibi e, çevrim içi e, çalışma alanları, e, toplantılar popülerleşti. E, eskiden bir toplantıyı online yapalım demek e, çok makul karşılanmıyordu. Gelin bir çayımızı için, e, gelin bizi ziyaret edin, burada yüz yüze görüşelim daha ağır basıyordu. E, online eğitim yapmak sanki onlarla e, görüşmek istemiyormuşuz gibi, onlara değer vermiyormuşuz gibi algılanıyordu. Ama bugün e, toplantının en azından bizim için e, toplantının yüzde doksanı, yüzde sekseni en az e, online olarak gerçekleştiriyor. Bu tabii verimlilik, yani çalışanlar da verimlilik e, katıyor. Yani başta çalışma şekli değişti. Yani online'a e, geçilmiş oldu. E, sınav okullar, birçok eğitim online'a geçmiş oldu. Sınavlar online yapılıyor. Tabii bu bir yerde maliyetleri de e, düşürüyor. E, ama daha özellikle bazı sektörlerde çok ciddi değişiklikler oldu. E, bazı sektörler çok fazla büyüdü. Bazı sektörler yeni yeni e, büyüme trendine e, girdi. Özellikle sağlık sektöründen ilgili benim çok büyük hayallerim var. E, onlar biraz daha e, kapalı sektörlerdi. Ama e, işte yapay zekanın özellikle çok e, hızlı gelişmesiyle beraber burada çok köklü değişiklikler olacak. İşte yani beş G de bunu biraz tetikleyecek. beş G'nin de paralelde gelişmesini bekliyoruz. E, beş G de geliştikten sonra belki Amerika'daki bir doktor Türkiye'de ameliyat yapabiliyor olacak. E, eskiden işte bir diyelim bir film çek dediniz. Doktor bakıp e, analiz, yani sadece kendi yaptığı analizde e, kalıyorken şimdi aslında yapay zeka destekli analizler yapılmaya başlandı. Uzaktan teletıp dediğimiz uzaktan sağlık çözümlerinde çok ciddi e, gelişmeler var. Yani aslında siz e, online olarak doktora muayene edip işte e, saatle bile e, belli testleri e, yapabiliyorsunuz hiç hastaneye gitmeden. Yani bunlar eskiden çok uzak kavramlardı. Yani biz teknoloji deyince aslında birazcık daha teknoloji denince birazcık daha işte fabrikalardaki robot kullanımı, fabrikalardaki E R P kullanımı, e, bunları anlıyorduk. Yani buralardaydık aslında. Hatta Endüstri dört sıfır dediğimiz kavramı biz çok fazla etkinlik yaptık, çok fazla kongre yaptık. Belki elli şehir gezmişizdir. Endüstri dört sıfırı anlatmak için sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla ortak etkinliklerimiz oldu. E, hep buralarda hep e, Endüstri dört sıfır anlattık ama hep e, üzerinde durduğumuz nokta birazcık daha üretimdi. Yani gidip de hiçbir zaman hastanelerde ya da işte herhangi bir sağlık kuruluşunu e, değiştirmeyi denememiştik. E, ya da e, sürücüsüz bir araba yapılacağını aslında bir beş sene önce çok e, kestiremiyorduk. Ama e, bugün geldiğimiz noktada bunlar zaten yapılıyor. Yani işte e, saatle nabzınızı ölçebiliyor ve oradaki değerlere göre sizin hastalıklarınızı öngörebiliyor e, şirketler. Ya da e, sürücüsüz arabalar zaten yollarda. Ama bir yandan tabii yine e, dönüp dolaşıp işte e, regülasyonlara kalabiliyoruz. Ya da bir teknoloji anlattığımız yerde internet hızı sebebiyle onları canlı hayata geçiremediğimiz noktalar olabiliyor tabii. Bir yandan çok hızlı ilerleyen bir süreç var.
E, bir yanda da aslında çok basit takıldığımız yerler var ne yazık ki. E, ama e, çok hızlı değişiyor. Yani buna ayak uydurmamız gerekiyor. Geride kalmamamız gerekiyor. Çünkü e, rakiplerimiz e, işin çok içerisindeler ve bu bir şekilde verimliliklerini de arttırıyor. Verimlilik arttıkça maliyetler azalıyor. Bizim aslında dünyaya satarken en önemli kasımız ucuz işçilik. Yani biz öyle pazarlıyoruz. Ne yazık ki bu övünülecek bir şey değil. Ama kendimizi öyle pazarlıyoruz. Yani biz de işte Almanya'da yaptıracağınız bir ürünü Türkiye'de çok daha ucuza yaptırabiliyorsunuz ve bunun için aslında şirketler burada üretim yaptırıyorlar kendilerine. Teknolojinin gelişmesiyle şirketlerdeki fabrikalardaki robot yatırımlarının artmasıyla beraber maliyetler aslında azalıyor. Tabii sadece üretimdeki robotlar değil, işte artık yönetim tarafında da R P A adını verdiğimiz insansız robotlar kullanılmaya başlanıyor. E, oradaki operasyondan da maliyetini arttırıyorlar, azalttırıyorlar. E, operasyonların maliyeti azaltılıyor, e, yönetim maliyeti azaltılıyor, üretim maliyeti azaltılıyor. E, bu bizim için çok büyük risk. Yani sadece teknoloji kaçırmış olmuyoruz aslında. Biz e, satış yaptığımız ülkeleri de kaçırabiliriz. Onun için burada e, tren kaçmadan e, yakalamamız gerekiyor. Bunun dönüşü pek kolay olmaz.
Kesinlikle öyle. Ben hani böyle genel olarak dijitalleşmede nereye gidiyoruzu sorduktan sonra Türkiye özelinde de biraz konuşalım diyecektim. Ee, onun da cevabını aslında vermiş oldunuz. Hani Türkiye adına neler yapmak gerekiyor, nerelerden yakalamak gerekiyor. Ee, yakaladığımız da pek çok nokta var ama belki biraz hızlanmamız gereken de noktalar var. Ee, nerede değer katmak gerekiyor onu tabii ki düşünmek lazım. Şimdi e, yine sizin alanınızla ve işinizle ilgili daha spesifik bir soruyla devam edelim. Şirketlere ihtiyaç duyduklarının farkında bile olmadıkları ama işlerini çok kolaylaştıracak çözümler sunuyorsunuz. Bu anlamda bu hizmetleri pazarlamak için nasıl bir strateji kullanıyorsunuz? Bunu konuşalım, öyle bitirelim podcast'imizi.
Tabii bu aslında bizim de en çok zorlandığımız alan. Yani öyle bir durum var ki aslında biz çoğu sektörde çoğu firmanın problemini bilmiyoruz. E, onlar da bu problemi çok basit bir şekilde çözülebileceğini bilmiyorlar. Ama bunu e, yaygınlaştırmak için, e, firmalara ulaşabilmek için farklı tabii araçlar kullanıyoruz. Burada en önemli bence içerik konusu. İşte makalelerle, blog yazılarıyla beraber teknolojiyi nasıl kullanabiliriz, neler yapılabilir, doğru içerikleri doğru gruplara, doğru ürünleri anlatmaya e, çalışıyoruz. Bunun üstüne kafa yoruyoruz. E, uzmanlarla beraber e, çalışıyoruz bu konuda. Yine sosyal medyayı çok aktif kullanmaya çalışıyoruz. Burada destek alıyoruz. LinkedIn olsun, Twitter olsun, e, Google olsun, buralarda görünürlük sağlamaya çalışıyoruz. E, yaptığımız işler, e, başarı hikayelerine oldukça e, yer vererek aslında e, firmaların, diğer firmaların kafada bazı şeyleri canlanması, canlandırmasını sağlamayı umuyoruz. Yani işte X firması e, bu işi böyle çözdüyse benim de şu problemim çözülebilir biz hissettirmek istiyoruz. Bunun üzerine içerikler ve e, sosyal medya çalışmaları daha çok yapılıyor. Konferans ve etkinlikler var yine yaptığımız. İşte sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla e, farklı şehirler, sadece İstanbul'da da değil, e, ziyaret edip oradaki firmalara, oradaki e, uzmanlara e, anlatıyoruz. E, son teknolojik gelişmeleri e, anlatıyoruz. Yine işte Microsoft Deneyim Merkezi, e, burada e, etkinlikler yapıyoruz bazen. Burada işte yerli olan startupların, firmaların e, geliştirmiş olduğu çözümler sergileniyor aynı zamanda. E, onları tanıtıyoruz. Hem e, bir taraftan firmalara da bu şekilde destek vermiş oluyoruz. Hem de teknolojinin aslında nerelere gittiğini e, göstermiş e, oluyoruz. Ve tabii ki de e, referans. Yani referans bizim için çok önemli aslında. E, buradaki işbirlikleri, iş ortaklıkları ve e, arkamızda bıraktığımız iyi referanslarla aslında kulaktan kulağa e, yayılma bizim en sevdiğimiz şey. Çünkü o yani bir ürünü anlatmaktansa müşterinin bize anlatıyor olması e, çok daha değerli oluyor ve karşı tarafta çok daha inandırıcı bir e, durum olmuş oluyor. E, bizim için aslında en önemlisi tabii içerik uz-, e, çok geniş bir kitle ulaşmak için önemli. Ama e, müşteri ikna konusunda en önemli e, nokta referans.
Kesinlikle öyle ve o çok değerli bir şey ve belki siz şirketi tanıtırken, eee, şirket gözünden bu tanıtımı yaptığınız için müşteri gözünden siz ne değer katıyorsunuz? Onun bir başka olası müşteriye açıklanması hakikaten çok farklı bir değer katıyor. Eee, bu şekilde ilerliyor olmak da bence hani herkesi mutlu ederek devam ediyor olmak da çok özel tabii ki. E, çok teşekkür ediyorum. Hem bugün bulut bilişime dair hem çok hızlı dediğimiz bu dijitale dönüşüme dair sizinle sohbet etme fırsatı bulduk. Webtures Talks'un bu bölümünde konuğumuz Logosoft İş Geliştirme Müdürü Yiğit Öner'di. Yiğit Bey, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız
Ben çok teşekkür ederim.